Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Arda var. Hoş geldin kanka. Ah.
Kanka şurada eşyalar veriyor adam.
Kanka yani bir tane kit seçebiliyorsun. Hepsini alma chestlerin.
Öyle mi?
Ha, bir tanesini seçebiliyorsun.
Ha, o zaman ben koyayım.
Bu demir setimi alsam kılıcımı al. Bir dakika kılıcın güçlerine bakayım.
O zaman koyayım ben.
Olabilir. Koy. Bu neymiş? Oo, çok iyiymiş.
Sen neyi alıyorsun?
Yaylı oku alacağım galiba ben. Kanka dur şu kaskı alayım mı?
Aa.
Şimdi zaten sende o kasktan aynısı var ya. Şimdi hangisini seçsem lan?
Kanka kılıç mı alsak, yay mı alsak, set mi alsak?
Bir dakika set. Oha.
Kanka ben bir yay bir de 64'lük ok alıyorum. Sen ne alacaksın?
Bir dakika yeni özellikleri. O ben de alıyorum.
Yani gördün değil mi?
Aynen.
Kanka ben bu odaya geliyorum. Sen de şu odaya git istersen.
Hangisini?
Bak ben buradayım.
Ben şunu atlıyorum.
Tamam hadi koş. Bak oraya ne gerek var ki?
Aynen. Dur kanka başlama hemen. Ortaya gitme yani. Ben de atlayayım.
Oha!
Ne oldu?
Bir eşyalar vermiş.
Oha ben niye öldüm? Abi ben öldüm. Kankacığım bir dakika.
Kanka ben bilmiyorum vallahi, yemin ederim bilmiyorum.
Başlama bir. Ben suya atladım. Oradan beni öldürdü. Dur kanka ben adamı atlayayım.
Kanka tamam ben orta yol yapmıyorum.
Dur.
Kasılıyorum tamam mı?
Burası senin adandı. Ben de buraya atlayayım. Kanka belli bir süre olsun. Kasılalım. Ondan sonra ortaya gidelim, tamam mı?
Tamam kanka bak senin için bekleyeceğim.
Yalnız ben niye harbiden öldüm? Ben o suya atladım. Sonra öldüm.
Işık niye yanıyor? Kim girdi tuvalete?
Tamam mı? Atladın mı?
Daha atlamadım. Dur kanka. <laughs> Ölmemeye gayret gösteriyorum şu an.
Öldün mü?
Oh. Dur kanka, kasılma süresi var.
Ben kasıldım. Ben gidiyorum.
Ben kasılmadım. Bekle.
Tamam başladım.
Oğlum başlama.
Neden?
Oğlum ben daha gelişeceğim.
Sen şu adadasın değil mi? Allah! Allah düz yolda giderken düşüyordum.
Ya chest açılmıyor. Şimdi 2 saat bununla uğraşacağız.
Abi ben başlıyorum.
Dur oğlum.
Ben başladım.
Oğlum başlama.
Hayır.
Tamam.
Sen direkt gitmişsin ortaya. Nereye gittin? Sana diyorum.
Ortaya.
Nereye gittin?
Uf, burada bir sürü chest var. Mamma mia.
Sen nereye ortaya gittin oğlum? Ne kadar hızlı yol yapıyorsun?
Ha, koyuyorum.
Ne kadar hızlı yol yapıyorsun oğlum sen? Hile falan yapmıyorsun değil mi?
Allah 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 Allah.
Ne öldürüyorsun?
İyi ben öldü.
Hı?
İyi ben öldü.
Niye öldürüyorsun?
Öldüremez miyim?
Öldüremezsin.
Allah. Oha, balın bile elçli.
Ne?
Adam balığı elçlemiş lan.
Evet, onun bir şeyi var, özelliği var.
Ne özelliği var? Merak
Söylemem.
Tamam.
Sonunda adamı atladım ve ölmedim. Büyük bir başarı.
Sen set mi aldın? Geçerken.
Aynen. Ne vuruyorsun?
Vururum.
Vuramazsın, izin vermiyorum.
İyi, ben de senin kazanmana izin vermiyorum.
Tamam. Kurallar. Beni yenmek yok. Ortaya benden başka ortaya gitmek yasak.
Anladın mı kankacığım kuralları?
Anlamadım.
Bir de anlatayım anlam. Lan ne vuruyorsun? Allah belanı, dur lan, oyun dondu. Dur. Oyun dondu lan.
Vurmuyorum zaten.
Ha?
Vurmuyorum zaten şu an.
Ah, geçti. Oh my god. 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 Oh my god.
Anladım kardeş, oh my god diyoruz.
Niye oraya pusuyorsun ya sen?
Allah.
Oha, vurdun mu lan?
Aha. Şöyle güvence alalım kendimizi. Tamam. Ah, buradaymış yapı.
Aldım ettim kankacığım.
Yine Run.
Teşekkürler.
Yine feryat fiyan. Ne seçiyorsun sen başta?
Ne?
Set mi seçiyorsun?
Hı.
Hangi adadasın Sadık?
Hı?
Hangi adadasın?
Dağıtlamadım. Eşyalarımı seçiyorum.
Rapam papam. Rapam papam. Ne oluyor?
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın.